Programımızın iç yüzünü sanıyorum çoğunuz biliyorsunuz Umut Radyo dinleyicileri ve radyolar düğmelerini yeni açan dostlarım için hatırlatmak istiyorum. Hasan Papur'la Sessizlerin Sesi, Hakka yürüyen aşıkları, ozanları yad etmek ve yeni kuşağı tanıtmak. Yeni kuşağı tanıtmak derken gerçi dostlar anlatacağım o aşıklar, ozanları dünya tanıyor ama ne yazık ki yeni kuşağımız tanımıyor. Samimi söylüyorum. Yeni kuşağımız tanıtmıyor. İşte bu nedenle yeni kuşağı da anlatmak, tanıtmak, artı yad etmek. Halk müziğine, halk kültürüne hizmeti olan değerli aşıkları, ozanları yad etmek. Asıl programın formatı, konusu budur. E, bugün de yad edeceğimiz aşığımız Dadaş diyarındayız. Erzurum'da rahmetli Aşık Reyhani. Aşık Reyhani denince gerçekte Ankara geçtikten sonra, gerçi Türkiye'de de çok tanınır da bilhassa Ankara geçtikten sonra çoğu tanırlar. Değil mi Rıza abi?
Tabii.
Aşık Reyhani gerçekten söyleyeyim benim yanımda çok büyük bir yeri var. Neden derseniz, birincisi halk müziğine, kültüre, aşıklığa, geleneğe çok hizmet etmiş bir candır. Ve artı iki seferde o canla görüştüm Erzurum'da, kahvesine gittim. Aşıklar kahvesi var Erzurum'da. Nasıl söyleyeyim inanın ki rahmetli Aşık İhsani ile gittik. Aşık, Aşık İhsani bilirsiniz tabii hocam.
Evet.
Aşık İhsani. Erzurumlu İhsani değil, Erzurum'da da var da bizim, bizim Aşık İhsani Diyarbakır.
Yok yok. Diğer.
O da Hakka yürüdü.
Evet. Evet.
Aşağı yukarı beş altı öldü, rahmetli oldu. Aşık İhsani ile ilk defa bir Erzurum'a konsere gitmiştim. Sene çok seksen altı, evet seksen altıda gitmiştim. Hemen rahmetlinin kahvesine gittik. Çok, çok ilgilendi bizle Aşık Reyhani. Orada Erzurum'da Aşıklar Kahvesi var. Erzurumlusun değil mi Fethullah kardeş?
Erzurum.
Ha, Aşıklar aramızda çok değerli canlarımız var. Zaman zaman tanıtacağım sizlere. Fethullah kardeş, Erzurum'da Aşıklar Kahvesi'ne gittiniz değil mi? Bilirsin rahmetli Reyhani çalıştırıyordu. Kars'a da gittim orada. Kars'ta da rahmetli Çobanoğlu. Çobanoğlu'yu da anlatacağım. Şimdi Çobanoğlu'yu da, da çok anılarım oldu. Artı en son doksan dört yılıydı. Ha, doksan, iki bin dört yılı pardon. Mesaj Televizyon'da beraber üç dört kez programa yaptık. O zaman mesajda o yapıyordu Yener Yılmazoğlu ile beraber. Çobanoğlu rahmetli çağırmıştı beni. Dört sefer program yaptık beraber. İleriki günlerde rahmetli Çobanoğlu'yu da anlatacağım. Çünkü onunla da dolu dolu anılarım var. Değerli Umut Radyo dinleyicileri, işte az önce dediğim gibi bugün konumuz rahmetli Aşık Yaşar Reyhani. Bir de Yaşar'ı var şimdi. Yaşar Reyhani. Reyhani denince gerçekte bu topluma, kültüre, aşıklar geleneğine çok büyük emeğe hizmeti var. Samimi söylüyorum. İşte Erzurum'a iki sefer gittim. İki sefer de misafir oldum. Artı e, Hüseyin Hoca bilirsiniz siz, e, Harika Plak'ta da plak yapıyordu.
Evet.
Harika'da da ben de altı tane kaset yaptım. Harika Plak'ta da zaman zaman rahmetli Bayram Durmaz Tuna stüdyoda zaman zaman görüşürdük rahmetli.
Evet. Ben birlikte çalıştık Bayram abiyle çok.
Reyhani de, Reyhani de oradaydı.
Evet.
Yani diyeceğim, samimi söylüyorum, işte Erzurum'dayım seksen altıda rahmetli İhsan ile beraber Erzurum'da Dadaş Sineması vardı. Dadaş Sineması karşısında çok güzel bir otel vardı. Rahmetli Reyhani geldi otele, bizi gördü orada. Ya olur mu dedi. Yapmayın etmeyin. Otelde böyle misafirim olun dedi. Yani diyeceğim biz çok uğraştık yok dedim. Rahatsız etmeyelim. Yok olmaz dedi. Rahat etmeyelim. İlla eve gideceğiz olur mu? Otelde kalma. Yani diyeceğim zor belanı bizi aldı götürdü eve. Üç gün üç gece misafir etti bizi. İnan ki doyamadım o adama. Samimi söyleyeyim. Erzurum'dan çoğunu tanırım yani. Tanırım derken yani aşık dünyasında. Üç gün üç gece orada çaldık, çağır, çağırdık. Şunu da hiç unutamıyorum. İhsan Yavuzer. Bu da gerçekte sesi güzeldir Yavuzer'in de. Çok Ozan'ın ismi veririm de vardı. Bu kahvede biliyorsunuz. Yani üç gün üç gece burada gece günü çalıp söylerler. E biz de üç gün üç gece orada kaldık. E, konserimiz olacaktı orada. Biz üç gün önce gittik konserde. Üç gün önce oraya gittik. Daha doğrusu gittiğimiz gün izin vermediler de üç gün kalmak zorunda kaldık. Konserde güzel bir konser hazırlamıştı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. İzin verilmedi. İl Başkanı dedi ki ben bu izini alacağım size. Üç gün durun burada dedi. Yürütme durdurma kararı alacağım dedi. Mahkeme kararıyla bu izini alacağım size dedi. Ama üç gün misafirimiz olun kalın burada dedi. Neyse üç gün biz de kaldık. İşte Reyhani geldi. <laughs> İnan ki oteldeyiz. Nasıl bize hem seviyor şey yapıyor bir de bozuyor. Nasıl otelde kalırsın? Bırakmam sizi. İlla eve gideceğiz. Neyse biz baktık çok ısrardı. Evine gittik. Üç gün üç gece muhabbet, sohbet. Aşıklar kahvesine de geliyoruz gündüzleri. Biz de çalıp çığırıyoruz bunlarla beraber. Rahmetli hiç unutmuyorum. Konser izni al, alındı. Yürütme durdurma kararını mahkeme kararıyla izin alındı. Yürütme durdurma kararını hoca bilirsin.
Evet.
O mülki amirinin verdiği kararı mahkeme durduruyor. İzin veriliyor. Neyse izin aldık biz ve konser yapacağız.
Evet.
Orada aşıklar, kırk elli tane aşık vardı. Ha dedi de kardeş biz de gel geleceğiz sizle dedi. Yarın konsere beraber bulunacağız. <laughs> Kavatlar dedi gelmez gelmezler. Dedim niye gelmezler? Gelmezler dedi. Sizin söylediğiniz bunların midesine dokunur dedi. Bunlar gelmez dedi. Hakikaten öyle oldu. Konser ertesi gün oldu. Konsere gideceğiz. O kırk elli tane aşık var diye bir tane etrafımızda yok. Bir yalnız Reyhani var yanımızda. Ya dedim Reyhani, Reyhani dedim, kimse gelmedi. O üç gün beraber olduğumuz aşıklar kimse yok dedim. Bunlar gelmez dedi. Ben o gün dedim ya sana. Gelmez bunlar dedi. Niye dedim? Yine söyledi. Ah dedi onlar gelmezler dedi. Dedi burada siz bile Zülfikar'a dokunacaksınız dedi. Onun için dedi bunlar gelmezler dedi. <laughs> Her bir bir deliye kaçtı. Hakikaten de öyle. Neyse güzel bir konser oldu gün orada. İnanın ki ben de şok oldum. Bu Erzurumlar da beni biraz tedirgin ettiler. Biraz bu kavga çıkar, şu bu aşık insanı bilirsin çoğu biraz Siyasi içerikli bir şey.
Yok, evet.
Tabiri caizse ben de biraz tıkır diyorum. O zaman da hapiste yeni çıkmışım yine o zaman.
Kaseti var.
İşte onun için bize izin vermediler. Hapiste de yeni çıktım diye.
Yakacık, Yakacık'ta biz İhsan ile bir defa birlikte programa çıktık.
Doğru.
İşçi gecelerinde devamlı buluşuyorduk.
Doğru. Rahmet, Allah rahmet etsin.
Evet.
Dolu doluydu yani. Öyle boş konuşmazdı yani.
Evet.
Her bir sözü değerdi yani. Halk için, emek için, emekçilere çok destek verirdi. Allah rahmet eylesin. E işte orada güzel bir günümüzü hiç unutamıyorum. Reyhani dostla üç gün üç gece bir muhabbetim oldu. Bir de İzmir'de oldu. Tesadüfen karşılaştık. İzmir'deyiz, İzmir fuarında. İki gün mü, üç günde orada beraber kaldık. Yani diyeceğim, aşıklar deyince Aşık Reyhani aklıma gelir. Samimi söylüyorum. Hele Erzurum lafı olunca. Çünkü niye? Dolu dolu bir insan, kültüre değer veren, daha açıkça konuşayım, geleneğimize, göreneğimize sahip çıkan bir insan, aydın bir insan. Açık konuşayım. Erzurum'da, kardeş arama sen Erzurum'da bir onu gördüm. Yani defa oturduk, konuşup tartıştık. Aydın, ilerici, yurtsever, demokrat. İşte bu nedenle de geldi böyle insanları anlatma, yad etme. Böyle insanları yad etmek, anlatmak şahsen benim boynumun borcudur. İşte aşağı yukarı tabii altı ay oldu burada yapıyorum. beş ayda televizyonda yaptım. on bir aydır bu az da olsa işte toplum içinde bu kültüre hizmet etmeye çalışıyorum karın, karınca karınca Hüseyin Dost. Ve gücümün, bedenimin yettiği kadarını da yapmaya çalışacağım. Az önce dediğimiz gibi bu gibi kültüre hizmet eden kişileri, aşıkları, ozanları anlatmak, yad etmek insanlığın boynun borcudur. Onlar burada yok. Anıları var, yaşanılan gerçek şeyleri var, sözleri var. Bizim anlatmamız gerekiyor. Ben şahsen kendimi borçlu hissederek anlatmaya devam edeceğim. Böyle insanları anlatmak, söylemek değil mi Rıza abicim? İnsanlık borcudur.
Teşekkür ederim. Tabii.
Ve değerli canlarım, daha fazla size sıkmak istemiyorum ama gerçek yaşadığım şeyler var. İnanın ki şimdi hem üzüntülüyüm hem sevinçliyim. Böyle bir insanları anlatıyorum. Ama biliyorsunuz bizler duygu doluyuz. Üzülmemek elde değil. Aynı zamanda çok evhanız da biliyorsunuz.
Evet.
Bunu değerli dostlarımız da dinleyenlerimiz de sanırım hak verirler bize. Ee, rahmetli Reyhani de bahsetmişken değerli canlar, bu arada stüdyoda dolu dolu konuklarım var, canlarım var. Sağ olsun bu canları davet ettim, beni kırmadılar geldikleri için. Saygı değerli Rıza Dost aramızdadır. Rıza Dost yakın hemşerimdir. Kendisi Hüseyin Dost şairdir, yazardır, dolu dolu türküler var, öyle boş sözleri yok, samimi söylüyorum. Rıza Dost. Bunun soyadını unuttum ya.
Rıza Aslan.
Ha, Rıza Aslan, Aslan gibi.
Aslan Doğmuş Köyü.
Güzel dostlar, Rıza Dost Yıldızeli'nin Aslan Doğmuş köyünde Rıza Aslan. Rıza Aslan Dost benim sevdiğim bir canın da amcasının oğlu. Amca çocuklarısınız.
Evet.
Değil mi?
Evet. Şener Aslan'dan
Doğru diyorum. Şener Aslan'ın amca çocuklarısınız. Kavakpınar'da derneğiniz var.
dernek başkanım.
Bir iki sefer orada oturduk, muhabbet ettik. Bu dostlar da bizi dinliyorsa kucak dolusu selam olsun Aslan Doğmuş Köyü Derneği'ne. Kavakpınar'dadır dernekleri.
Evet.
Tüm dostları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Rıza abi tekrar teşekkür ediyorum. Davetimi kırmadınız, geldiniz.
Ben de teşekkür ederim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ve ayrıyeten yine değerli bir dost kardeşim var, sanatçı dostum. Saygıdeğerli Hüseyin Kandemir dostum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hasan Bey.
Teşekkür ederim, davetimi kırmadınız, geldiniz.
Ne demek?
Ve ayrıyeten teşekkür ederim, sağ olun, bunu biliyorum.
Her zaman yanında olduğumu defalarca beyan ettim size.
Teşekkür ederim. Güzel dost, sağ olun, var olun. Uzak yerde geldiniz, teşekkür ederim. Geç geldiniz ama gecikmeye de olsa da yine yetiştiniz. Sözünüzü yerine getirdiniz.
Burası İstanbul.
Doğru. <laughs> Burası İstanbul.
Burası İstanbul.
Ve yine aramızda değerli bir dost var Dadaş diyarında. Fethullah kardeşim var. Merhaba, hoş geldin güzel dost.
Hoş bulduk hocam.
Sizinle de tanışacağız. Hüseyin kardeşim getirdiği boş olmaz. Hüseyin kardeşim getirmiş. Teşekkür ederim, sağ olun. Hüseyin kardeşim misafir, ben de misafirimdir. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız Fethullah kardeşim? İyisin inşallah.
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Güzel canlar, rahmetli Aşık Veysel, şey, <laughs> Veysel aklıma geldi rahmetli. Veysel'in de yaklaştı.
Söyleyelim ondan.
Rahmetli Veysel de yirmi bir Mart'ta ölüm yıl dönümüdür rahmetli Aşık Veysel'in.
Bir tane söyleyelim ondan. E o zaman da söyleyelim.
Birçok etkinlikler şimdiden başladı.
Allah kısmet
Başladı tabii.
Ee, başladı.
ederse.
Yarın da öbür günde itibaren on gün başlıyor. Büyükşehir Belediyesi yapıyor İstanbul'u. Üç, üç yerde bana sağ olsun davet geldi. Üç yere katılacağım. Saman, Samandıra olacak, Kartal olacak, Büyükşehir Belediyesi olacak. Büyükşehir Belediyesi'nin Gülhane Parkı var biliyorsunuz. Evet. Bu Gülhane Parkı'nda ceviz ağacının dibinde rahmetli Aşık Veysel'in heykeli var. yirmi bir Mart'ta oradayız. Değerli dostlarım, şimdi ben bir merhaba diyerek bir değişimle başlayalım.
Buyurun.
Lan bizde Rıza abi sen daha iyi bilirsin. Bizde bazı söz bazı saz derler değil mi? Şimdi söze biraz ara verelim.
Tabii ki bazı söz bazı tabii ki size saza devam edelim.
Bir değişimizi dostlara, Radyo Umut dinleyicilerine bir merhaba, merhaba canlar diyelim. Ha kurban, merhaba.
Diyelim efendim.
Sazla sözle diyelim.
Değerli kardeşim, eskiler biliyorlar. Yeni gençlere Reyhani'yi anlatmak için birkaç kelime söyleyelim.
Tabii buyurun.
Bilsinler.
Tabii.
bin dokuz yüz otuz iki yılında Hasankale doğumludur.
Doğru.
Albar köyünde doğmuştur. Gerçek ismi Yaşar Yılmaz.
Evet.
on sekiz yaşından sonra şiir yazmaya başladı. İlk şiirlerini Dertli mahlasıyla çalıştı. Bayburtlu Hicrani tarafından Reyhani mahlası verildi kendisine ve bundan sonraki şiirlerinde Reyhani mahlasını kullandı.
Doğru.
Konya Aşıklar Bayramı'na aralıksız katılan yedi aşıktan birisidir.
Giderdi. Giderdi. Doğru.
Huzuri Baba, Nihani, Efkari, Gülistan Çobanoğlu, rahmetli Murat Çobanoğlu'nun babası, evet.
Babası, evet.
Bunlardan öğrendi, gelenek ve usul temalarını. İran'dan Avrupa'ya birçok ülkede türküler söyledi. Katıldığı yarışmalarda birincilikleri ve ödülleri vardır.
Var.
bin dokuz yüz seksen yılında Doğu Ozanları Dernek Başkanlığı'na getirildi. A B D tarafından Fahri Öğretmenlik unvanı verildi. Şiirleri birçok gazete, dergi ve araştırma kitaplarında yayınlandı Reyhani'nin. Şiirlerinin toplandığı Alvarlı Reyhani bin dokuz yüz altmış iki senesinde, Böyle Bağlar bin dokuz yüz altmış altı senesinde, Kervan bin dokuz yüz seksen sekiz, Şu Tepenin Arkasında bin dokuz yüz doksan yedi ve Ozan Yusuf Polatoğlu tarafından hazırlanan Mızrabın Istırabı, Aşık Reyhani Hayatı ve Şiirleri iki bin üç yılında kitap olarak sunulmuştur topluma. Rahmetli aramızdan on Aralık iki bin altı tarihinde de Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Hakka ne kavuştu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah Allah. Doğru.
İzleri bizim izimiz olacak. Onların yol verdiği, aşıkların, ozanların, bizlerin yolu olacak.
İnşallah.
Onların boşluğunu elimizden geldiği nebzede doldurmaya çalışacağız.
İnşallah. İnşallah. Buna inanıyorum, güveniyorum. Hüseyin'im, dolu dolu bir dostsunuz gerçekten. Teşekkür ederim. Dilinize sağlık, anlatın. Bir de deyişini alalım. Sizin güzel sesinizde, nefesinizde çalar söylerseniz Radyo Umut dinleyicileriyle bir paylaşalım.
Evet. Aşık Reyhani'nin bunun bir hatırası var. Gece Yatmaz isimli parçası.
Türküsü, sana ricam, parça yok.
Evet, evet, türküsü.
Türkü. Hı.
T R T'nin sanatçılarından yine aynı programdaydık, Mustafa Gece Yatmaz. Reyhani'ye dedi ki, madem dedi öyle aşıksın, anında hazır cevapsın, benim soyadıma bir şey yaz da dedi, ben senin aşık olduğunu bileyim, hazır cevap olduğunu bileyim.
Bir şey yazar mısın dedi. E doğru, <laughs> haklı. He.
Tamam dedi, söz verdi. Dedi bir hafta sonra beni programına bir daha al, sana bunu yapacağım dedi.
He.
Ve bu sözleri yaptı, yazdı ve müzikledi.
He.
Ben de onu bu gece hem hatırasını anmak hem de bu parçayı gençlere
Ve Radyo Umut dinleyicilerine diyorsun, hatıra ederek çalıp söyleyeceğim diyorsun.
unutturmamak için gençlere de hatırlatayım diyorum.
Ha buyurun dinleyelim güzel dost, güzel mızrabında ve dilinde. Ha bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
Ha, merhaba kardeş.
Merhaba üstadım, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. E, isminizi rica edeyim. Bağışlar mısınız ismini?
Ben e, İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan İbrahim Aslan, güvenlik personeli.
Ha, merhaba İbrahim Efendi. Nerede katılıyorsun kardeş telefonu?
E, şu an Kurtköy, Pendik'teyim havalimanından.
Kurtköy. Ha. Ha, güzel. Nasılsınız İbrahim Efendi? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun, çok şükür.
Cümlemizde, cümlemizde.
E, sizinle beraber sizin sesinizi duydukça daha iyi oluyoruz.
Memleket, memleket nere İbrahim Efendi? Memleket nere dost?
Memleket Erzurum, Şenkaya Zümrüt Köyü.
Ha, Erzurum, ha, Erzurum deyince değil mi rahmetli Reyhani? Peki Reyhani'yi tanır mıydınız rahmetli Aşık Reyhani'yi?
Tanımam ben, Reyhani bir dahiydi, dahi bir üstadımızdı.
Değil mi gerçekte ya? Doğru.
Allah mekanını cennet etsin.
Allah Allah cümlemizin doğru doğru hepimizin ya gerçekte.
Sevgili üstadlarımız orada misafir. Onlara da hoş geldin diyoruz.
İşte dünyanın yalan dünyanın akıbeti budur biliyorsunuz.
Öyle öyle sevgili üstadım, öyle.
Doğanın kanunu. Doğanın kanunu budur ama ne kadar öyle desek de işte acı oluyor dost işte bak dostları anıyoruz, anlatıyoruz. İnan ki ben şimdi şu an samimi söyleyeyim çok üzüldüm de ve aynı zamanda sevinçliyim de ne diyeceğim. Anıyoruz, anlatıyoruz, böyle değerlerimiz var diye seviniyoruz. Artı üzülüyoruz da, üzüntülü de geçiyor. İkisini bir arada yaşıyoruz değil mi kardeş?
Evet evet üstadım, aynen öyle.
Peki, ya biz, sizin peki Reyhani ile bir anınız var mı? Az kısa bir anlatır mısın kardeş? Var mı öyle bir anı yaşadınız mı?
Ee, Reyhani üstadımızla e, fazla pek, gerçi hiç olmadı bugün, bu zamana kadar göremedik daha doğrusu da cenazesine gittik.
İnşallah. Hı. Evet. Ne, Aşıklar Kahvesi'ne gitmedin mi? Erzurum'da kahvesi vardı rahmetli Reyhani'nin kahvesi vardı, Aşıklar Kahvesi.
Benim, ben normalde doğma büyüme bura, buralıyım da e, aslımız Erzurumlu oldu da sene doksan iki doksan üç senesinde işte bir kere gittim, nasip oldu, ondan sonra da gidemedik.
Ha doğru. Ha, evet, doğru. Ben hı. Doğru. Ha, doğru. Hayır. Bana nasip oldu. Üç gün kaldım Erzurum'da.
Evet.
Rahmetli'ne üç gün dolu dolu yaşadım inan ki unutamıyorum. Gerçekten.
Ben de bir aşık, zaten aşık yeğeniyim ben de.
Onun için çok sevinçliyim.
Aşık Beyzat Aslan'ın yeğeniyim ben de.
Ha, doğru. Var Erzurum'da var. Erzurum maşallah suyunda sulağında mı? Erzurum'da çok aşık var. Değil mi kurban?
Evet evet öyle.
Peki kardeş bizde bir isteğin var mı?
Sevgili üstadım, e, zahmet olmazsa sizden eğer e, rahmetli Reyhan Usta'nın Göç Türküsü'nü isteyecek.
Estağfurullah. Hı. Ha, göç. Ha, onu kendi sesinde şey yapalım. Kendi sesinde çalalım.
Evet. Evet.
Değerli yönetmenim not aldı göç diyor. Peki teşekkür ederim kardeş. Paylaşımcı olduğun için, bizi aradığınız için.
Teşekkür, teşekkür benden abicim. Hayırlı programlar sevgili üstadlara, hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim.
Özcan abiye hayırlı selamlarımı söylüyorum.
Sağ olun dost. Dosta selamlıyorum. Teşekkür ederim.